Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. 9 milyon 450 bin TL'ye 4+1 harika bir villa sahibi olacaksınız. Ben çok sevdim evi. 355 metrekare arsa içerisinde otomatik açılır kapanır giriş kapısıyla, araç park kapısıyla, havuzuyla çok güzel bir ev haline getirmişler. Hem de ormanın içerisindeyiz. Çam ağaçlarıyla kaplı bir bahçe, çam ağaçlarıyla kaplı bir alan muhteşem duruyor. Bahçe de çok güzel. Havuz bahçe seviyesinden 30 santim kadar yüksekte yapılmış. Aslında bu da büyük bir avantaj. Taşmalı sistem değil. İçerisinde motorla çalışıyor. Çok da güzel olmuş. Havuzun etrafında da yine laminant görünümlü seramikler yapmışlar. Araç park yerinin üstünü isterseniz kapattırabilirsiniz. Dediğim gibi burası otomatik açılır kapanır bir giriş kapısıyla giriyorsunuz. Çarşıya, merkeze çok yakın. Denize de yakın. Drone görüntülerini izleyeceksiniz. Her tarafımızda çam ağacı var. Oksijeni bol bir yer. Ben temiz hava istiyorum, sessiz sakinlik istiyorum diyorsanız aradığınız yer burası. Çevremizde de zaten siteler ve evler mevcut. Otomatik panjurlu güvenlik kameraları takılmış. Bazı yerlerde seramikler kullanmış. Çok güzel olmuş değil mi? Harika olmuş. Bahçede de güzel bir çim serili. Tabii ki bu çim güneş ışığından dolayı böyle sararıyor. Suluyorsunuz bunu sürekli. Kışın tekrar yeşeriyor. Biraz daha ilgilenilse aslında çok daha güzel bir yemyeşil olacaktır burası. Otomatik sulama sistemi mevcut ama arada tabii ki saatler şaşırılabiliyor. Yani burayı güneş batımında ya da işte gece sabaha karşı falan suladığınızda o çimin hem daha hızlı büyümesi sağlanıyor hem de her zaman yeşil kalması sağlanıyor. Gayet güzel bir ev. Gördüğünüz gibi hemen duvarın içerisinde bir tane çam ağacımız var ki harika olmuş. Tam duvara denk gelmiş. Bunu da kesmemişler. Müteahhitini de tebrik edelim. Gerçekten güzel olmuş. Sonuçta bu da bir canlı ve burada bir gölge alanı oluşturuyor. Güzel olmuş. Etrafımız komple çam ağaçlarıyla çevrili. Ancak yan tarafımızda siteler var. Ön tarafımızda siteler var. Esintiye bir bakar mısınız? O kadar güzel esiyor ki. O kadar güzel esiyor ki. Ev çok güzel. Muz bitkilerimiz var. Bu da akıllı sulama sisteminin bulunduğu kısım. Buradan zaten o mekanizma ile birlikte dağılıyor. Buna bir kapak gelecek. Şöyle girişi de gösterelim. Ardından evin içerisine girelim. Rampa şeklinde giriş yapılmış. Yine yan tarafta bitkiler ve çok güzel bir bahçe alanı bırakılmış. Üst tarafta da balkon saçağı var. Burayı da isterseniz rüzgarlık biçiminde kapattırabilirsiniz. Ama bence gerek yok. 355 metrekare arsa içerisinde dedik. Dışarıdan hemen hızlıca girdik içeriye. Çünkü biraz da güneş var. Güneş de artık yakıyor. Güneşte çekim yapamıyoruz. Şimdi girişimiz gayet güzel olmuş. Aslında bir koridor oluşturulmuş ama salon mutfak kapı bırakılmamış, açık şekilde düşünülmüş. Güzel olmuş. Ben aslında yeni yapılan evlerin hepsinde salon mutfak girişine kapıyı çok beğenmiyorum. Artık eskide kaldı. Sağ tarafta küçük bir depo alanımız var. Merdiven altı depo olarak değerlendirilmiş. Devamında koridorumuz var. Bakacağız. Hepsine tek tek bakacağız. Burada bir odamız, genel kullanım banyo lavabomuz artı salon mutfağımız var. İlk önce salon mutfaktan başlayalım. Açık planlı bir Salon mutfak düşünülmüş buraya. L şeklinde bir tezgah. Tezgah arasında çok güzel seramikler kullanılmış. Üst tarafta ve alt tarafta da lake dolaplarımız var. Evin dış cephesine uygun yapılmış. Bak üst taraftaki çerçeve ve alt taraftaki dolaplar seramik kaplama gibi gözüküyor. Yani dışarıdaki 60'a 120 seramikler kullanılmış ya cephede, dış cephede aynı onlar gibi gözüküyor. Çok şık duruyor. Her tarafta da zaten penceremiz var. Buraya da boydan boya bir pencere bırakmışlar ki gün ışığından faydalanalım. Hem de havuz kısmını, garaj kısmını rahat bir şekilde görelim diye. Gayet güzel olmuş değil mi? Ev çok güzel. Klima tesisatları da hazır. 9 milyon 450 bin TL'ye sahip olabileceğiniz bir villa ve şu rafları da alt taraflarında led aydınlatma koymuşlar. Güzel olmuş, iyi düşünülmüş. Çok iyi düşünülmüş. Yani burada işte yemek pişirirken baharatları koyabilirsiniz ki en mantıklı şekilde kullanım sunulmuş. Burada dolap çok da güzel durmuyor. Onu açık ve net söyleyelim. Tabii mutfak küçük gelebilir. Ne yapacağız? Bir ada mutfak buraya. Harika olacaktır. Hatta şu seramik tarzında bir seramikten yaptırabilirsek üstünde bir bütünlük sağlanmış olur. Çok da güzel olur. Şimdi burada iki taraflı aynalar yapılmış. Giriş aslında geniş ama daha da geniş gözüksün diye düşünülmüş. Güzel olmuş. Ve burada bir de klima tesisatımız var. Hemen devamına bakalım. Zemin kattaki banyo lavabo. Vitra'nın gömme rezervuarı kullanılmış. Dolap renkleri harika. LED aydınlatmalı bir aynamız var. Yine üst tarafına da bir spot yerleştirmişler. Ve burada da bir duşakabinimiz var. Niş de yapılmış. Çok güzel olmuş. Alt kattaki odalar genelde küçük olur ama burada büyük yapmışlar. Evi sevdim. Evi gerçekten sevdim. Kapıların rengi de farklı. Ve burada da bir odamız var. Bir temizlik boyası yapılacak. En son bazı rötuşlar yapılmış. Ondan sonra temizlik boyasından sonra teslim edilecek. Gayet güzel bir yatak başlığı yapmışlar. Diğerlerinden çok farklı olmuş. Her zaman görüyoruz böyle biraz daha işte kalpli, değil mi? Yukarıda kalpler olur, kuşlar olur. Böyle çok daha modern, çok daha güzel duruyor. Hem kitap okumak için de bu ışığı kullanabilirsiniz. Gün ışığı ya da işte nasıl bir kullanım isterseniz üst tarafı da kestirip mesela üst taraftan da bir led aydınlatma yaptırabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Tavan yüksekliği de çok güzel. Alt katı böylece bitirmiş olduk. Merdivenler geniş. Güzel merdivenler yapılmış. Ve burada bir pencere bırakılmış merdiven boşluğunda daha aydınlık olsun diye. Bu katta bir çamaşır balkonumuz var. Genelde görmediğimiz bir olay bu. Her zaman söylüyorum, aslında yapılması gerekiyor. Pencerelerde Pimapen bildiğiniz gibi en iyi markalardan bir tanesi. Burada bir çamaşır balkonumuz var. Çamaşır serdik, kuruttuk, içeriye aldık. Hiçbir odadan geçiş yapmadığımız için daha rahat hareket edebiliyorsunuz burada. Devamında güzel bir L şeklinde koridorumuz var. 3 tane odamız, bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Hepsine bakacağız. Odalarda laminant kullanılmış.
Güzel olmuş laminat değil mi? Yakışmış. Gerçekten yakışmış. Aplikler de harika. Yine yatak başlığı böyle düşünülmüş. Bunun arkasına led konulmamış. Aşağıda farklı. Burada spot kullanmışlar. Farklı farklı kullanarak daha güzel hale getirmişler. Ama şöyle baktığımda çam ağacını görüyorum ya. İnsanı bence mutlu eden de bu. Sineklikleri de yapılı, onu da görmüş olduk bu arada. Klimaların yerleri çok doğru. Ya yatak başlarında olacak ya da kapı girişinde olacak. Yatağa cephe konulmaması gerekiyor. Yatağın yan tarafına cephe yine konulmaması gerekiyor. Aslında buna çok uyan yok Didim'de ama burada her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Şimdi geldik banyo lavabomuza. Yine Vitra'nın gömme rezervuarı kullanılmış ama çok geniş değil mi burası? Değil mi? Harika. Seramikler de çok güzel. Ben kendi yapacağım evde şu seramiklerin renginden kullanacağım. Bunu bulamasam da 60'a 120 olanından bakacağım ya da bu renge yakınını bulacağım. Çünkü seramikler sürekli üretilmiyor. Bildiğiniz gibi fabrikalar bir süre üretimi devam ettiriyor. Sonra seramiği kesiyor. Neden? Onların satış politikası. Siz aynı seramikten bulamadığınızda, örnek veriyorum şuradaki seramik kırıldığında burayı tamamen değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü aynı seramikten bir daha bulamıyorsunuz. Bu yüzden seramik alırken biraz fazla alın. Eğer bir deponuz varsa, koyabileceğiniz bir yer varsa çok daha mantıklı olur. Duşakabinin içerisi de geniş. Çamaşır makinesi tam olduğum kısma gelecek. Karşıda da çamaşır balkonu vardı. Rahatlıkla buradan oraya gidip gelinebilir. Bu sayede kurutma işlemi de orada çözülür. Aslında artık makine kullanıyor herkes. Ama yine de bazıları makinayı biraz daha sağlıksız buluyor. Bu yüzden güneşte kurutmayı tercih ediyor. Güzel bir odamız var burada da. Odaların hepsi geniş. Yatak böyle gelecek. Yine aplik kullanılmış. Karşıya dolap, klima yine kapı girişinde. Burada güzel de bir balkonumuz var. Böyle baktığınızda da yemyeşil bir alan görüyorsunuz. Birazdan balkona çıkacağız diğer odadan. Çevreyi de göstereceğim. Zaten drone görüntülerini de izlediniz. Son bakacağımız oda bu katta ebeveyn banyolu bir oda. Güzel bir oda. Benim çok hoşuma gitti bu odada. Çünkü kare, daha kullanışlı ve şu detaya bayılıyorum. Aşağıda gördük, çok güzel olmuş. Burada da harika olmuş. Çok göz yormuyor, çok çirkin gözükmüyor ve çok, nasıl diyelim, böyle kibar durmuyor mu değil mi? Çok kibar duruyor. Biraz daha diğerlerine baktığımızda kaba bir yatak başlığı görüntüsü yok. Biraz daha kibar. Evin ambiyansına uygun güzel yapmışlar. Ama ben olsam şurada keser, üst taraftan da led aydınlatma verebilirdim. Bu sefer de tozlanırdı tabii, onu da düşünmek lazım. Silmek gerekiyor sürekli. Yatak böyle gelecek. Burada bir ebeveyn banyomuz var.
Şimdi gördüğümüz ebeveyn banyolarını unutun bence. Çünkü çok güzel bir ebeveyn banyosu olmuş. Tezgah çok geniş tutulmuş. Duşakabinin içerisini hemen göstereyim. Burada bir oturma alanı yapmışlar. Her zaman söylüyorum ya, oturma alanı kesinlikle olmalı. En azından bir odada. Bence genel kullanımda olsa çok daha iyi olacak ama ebeveyn banyosunda olması da ayrı bir güzellik katmış. Burada bir de nişimiz var. Geniş, kullanışlı, güzel. Mesela çok aşırı geniş bir banyo lavabo değil, değil mi? Ama iyi düşünülmüş bir banyo lavabo. Yani her şeyi düşünmüşler burada. Mesela banyo lavabolar genelde içeriye kapıyı açıyorlar diğer villalarda. Burada dışarıya açmışlar. Bu sayede şu alanın tamamını kullanmışlar. Aslında küçük, basit şeylerle daha kullanışlı hale getirebileceğiniz bir ev olabiliyor inşaat sonuçta. Ama bu inşaatı yaparken de biraz tecrübe, biraz bilgi, biraz da görmek gerekiyor değil mi? Bazı şeyleri görmek gerekiyor. Güzel bir balkonumuz var. Harika bir havuzumuz var. Havuzu şöyle bir gösterir misin? Ve çevremizde çok sayıda yapılan lüks villalar mevcut. Karşı Göktepe ve biz Akbük'ün merkezindeyiz. Bu evde bence eksik yok. 9 milyon 450 bin TL bana göre uygun demeyeceğim. Pahalı da diyemeyeceğim. Ama güzel bir rakam. Alınabilecek bir rakam. Çünkü arsalar şu anda 4-4,5 milyon civarındayken burası alınabilecek bir villa. Benim gözümde gerçekten alınabilecek bir villa. Şimdi bitti mi? Bitmedi. Yukarıya çıktık. Burası biraz karanlık. Aydınlatmalar henüz takılmadı. L şeklinde bir koridor var. Hemen buradaki odayı hızlıca bir gösterelim mi? Güzel bir odamız var. Şuradan itibaren kesip dolap yaptırıyorsunuz. Yatak buraya geliyor. Geniş bir oda. Hızlıca çıkalım. Geniş güzel bir oda. Kaç oda gezdik biz? 5 değil mi? 5 tane. Aşağıda bir tane gezdik. Orta katta 3 tane. Bir tane de burada 5. Aslında burayı depo olarak da değerlendirebilirler. Ama burada da bir depomuz var. Biz başta 4+1 mi dedik? Yanılmışız. Yanılmışız. Çünkü sayamamışız. Gayet güzel bir depo alanımız var burada. Güzel olmuş ama gerçekten güzel olmuş. Çok şık. Böyle dolapta da gizlemişler. Şimdi bir de banyo lavabomuz var. Yine güzel bir banyo lavabo. Gerçekten hakkını vermişler. Çok sevdim. Eksik de görmedim arkadaşlar. Görünce söylüyorum. Ha buldum bak, spot düşmüş. Hemen takılması lazım. Şimdi geldik terasa. Terasın üstünde kapatmışlar. Esintiye bakar mısınız? O kadar güzel esiyor ki şu an burası. Kesinlikle burada olmalısınız. Sıcak havalarda bu esintiyi sürekli hissedeceksiniz. Karşı taraf deniz zaten. Gördüğünüz gibi ön tarafta çam ağaçlarıyla dolu bir alandayız. Etrafımızda villalar mevcut. Çukur mevkiini görebiliyorsunuz. Hemen şu tepe olan kısım Göktepe arkadaşlar. Didim merkezindeki, Akbük'ün merkezindeki tek tepe burası. Çok güzel bir rüzgar esiyor. Harika bir villa ve güzel de bir deniz manzaramız var. Aslında ağaçlar biraz daha kapatıyor manzarayı.
Şunu gösterelim mi? Bizden önce zaten sizden önce eve biri taşınmış. Değil mi? Bu da aslında bence bereket, nasip. Güzel bir ev, güzel bir villa. Alıcısını bekliyor. Otomatik panjurlu 5 tane oda gezdik ve isterse mutfak ayrılabilir. Bak mutfak kısmını hemen arkadaki odayı alırsak ayrı mutfak 4+1 de olabilir. Yani bunları da değerlendirmek gerekiyor. Teras zaten üstü kapatılmış. Camları da kapatıp yaşam alanı haline çevirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Sıcaktan dolayı artık konuşamıyoruz. Bugün çok yorucuydu. Sürçülisan ettiysek tekrar hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. Güzel bir villa. Akbük'teyiz. Denize yakın. İstediğiniz zaman gelip bakabiliriz.